Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir modla karşınızdayım arkadaşlar. Bu mod arkadaşlar Grove Street'i bambaşka bir yer yapıyor arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim. Evet. Şöyle. Arkadaşlar bu bölüme like ve yorum atmayı unutmayalım. Hadi bakalım gidelim. Yepyeni bir Grove Street arkadaşlar, öyle düşünün. Grove Street. Bilmiyorum ya. Grove Street miydi? Street miydi? Neydi? Bilmiyorum arkadaşlar, hadi bakalım. Ne yapıyorsun öküz öküz? Çalmış arabayı. Dur şuradan hemen. Sevmiyorum arkadaşlar öyle şey oldu mu? Ya, araba bozuk oldu mu? Ya sağ solu yamuldu mu? Hiç sevmiyorum, böyle kötü duruyor. O yüzden. Hadi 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 hadi, hadi. Bekle bekle bekle. Ama yok artık ya. Şöyle gidelim. Bu video birazcık kısa olacak arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın şimdiden. Geldik, az kaldı. Geldik. Arkadaşlar yandan girmeyeceğim. Ben size en baştan göstereyim. Çünkü çok güzel yapmışlar. Hadi. Heh, geldik arkadaşlar. Şöyle bir sinematik bir görüntü yapalım. Bir saniye. Oo, çok kötü oldu. Bakayım, tamam, okey. Evet arkadaşlar, böyle bir yer. Başı böyle. Evet. Geldik. Kapısı var, böyle adam falan var dibinde. Şöyle öldü, hatta ben onu öldüreceğim. Geber lan pislik. Böyle duruyor arkadaşlar, orada hiçbir şey yapmıyor. Sadece orada duruyor. Hareket de etmiyor. Ama çok az ediyor. Bazen ediyor ama o kadar etmiyor arkadaşlar hareket. Şöyle. Dur. Şuraya döndüreyim. Arkadaşlar bakın böyle. Şöyle göstereyim. Birazcık o taraftar olmuş ama. Bir saniye. Evet. Böyle arkadaşlar. İç falan böyle değil. Dışı sadece. Arkadaşlar böyle. İsterseniz kurulumuna geçelim arkadaşlar. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar. Şuradan. GTA değil.
Evet arkadaşlar. Ben videoyu bir durdurayım burada. Evet arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Böyle ben size açıklamada linkini verdim. Oradan bakabilirsiniz. Benim şu anda şey yapmama gerek yok. Zaten hemen oraya direkt atıyor zaten arkadaşlar. İlk olarak ZArchiver. Şöyle şunu en alta alacağım ki arkadaşlar. Neyse bu en üstte kalsın. Download'a giriyorsunuz arkadaşlar. GTA, New State falan var. Görüntüle diyorsunuz. Bun yok. Durun arkadaşlar, durun. Ha, kafam karıştı da bir an. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Bir kere. Buraya çıkart diyorsunuz. Tüm dosyaları uygula, değiştir. Ben de o çıktı. Buna basacağız arkadaşlar çıkan dosyamıza. Şöyle dur. Ben bunu bir üste alayım ya. Üste daha kolay, aynen. Şunu bir üste alalım arkadaşlar. Şöyle. Download. Buna giriyoruz arkadaşlar. Clio'ya iptal. Clio dosyası var arkadaşlar burada. Clio dosyasını basıyoruz arkadaşlar. Pets dosyası var. Onu kopyalıyoruz arkadaşlar. Cihaz hafızası, Android, Data, YTAS'ını buluyoruz arkadaşlar burada. Nerede? Geçtik mi acaba ya? Ha, burada. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya atıyorsunuz bunu. Tüm dosyaları uygula. Ben yaptığım için tüm bana böyle bir şey geldi. Size gelmeyecektir büyük ihtimal. Yani gelmez yani, gelmez de yaptıysanız onu bilemem. Sonra download'a geri geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan buna geliyorsunuz. Çıkarttığımız dosya var arkadaşlar, şuna. Şöyle ona geliyorsunuz. Şunları hatta geri sileyim. Aa, dur. Sonra arkadaşlar La diye bir dosya var. Bunu alıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Yani kopyalıyorsunuz anlamında. Kopyalıyorsunuz. Cihaz hafızası, Android data atmıyorsunuz arkadaşlar. Geri aynısını Rockstar Games Files Data arkadaşlar burada eğer yoksa sizin data diye bir klasör oluşturuyorsunuz. Şuradan oluştur diyorsunuz. Yeni klasör diyorsunuz. Şu 3 şeyden oluştur diyorsunuz. Eğer yoksa, bazılarında olmuyor çünkü burada bir data klasörü. Onun içine geliyorsunuz. O dataya basıyorsunuz. Sizde yoksa, bende vardı. Yeni klasör oluşturuyorsunuz. Adını da Maps koyuyorsunuz. Maps. Buna basıyorsunuz. Bunun içine ben attım önceden. Ben yine şimdi atacağım. Tüm dosyaları uygula, değiştir diyorsunuz.
Bu kadar arkadaşlar yapacağınız işlem. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.